Hepinize merhaba çocuklar. Bugün de yine karşınızdayım. Ee, bugün işleyeceğimiz ders yine matematik olacak. Matematikte çarpma işlemine devam edeceğiz. Ee, bugün çarpma işlemini sonlandıracağız. Çarpma işleminden sonra bölme işlemine geçeceğiz. Ee, bundan dolayı kesinlikle çarpma işlemini iyi öğrenmemiz lazım. Bölme işleminde çok zorluk yaşamamamız için. Ee, geçen e, derste ne işlemiştik hemen hatırlayalım çocuklar. Geçen derste çarpma işleminde bir ve sıfırın kullanımını görmüştük. Bir sayı bir ile çarptığımızda aynı sanı, aynı sayının e, sonucu çıktığını, sıfırla çarptığımızda ise e, sonucun sıfır çıktığını görmüştük. Hatta bire etkisiz eleman deyip sıfıra da yutan eleman demiştik. Hatırladınız mı çocuklar? Hatırladığınızı düşünüyorum. E, hatırladıktan sonra bugün ne işleyeceğiz? Bugün çarpma işlemini kullanarak problemleri çözeceğiz. E, tek işlem gerektiren problem çözeceğiz. Onun için e, çok dikkatli okumanız lazım. Soruları anladıktan sonra çözmeniz lazım. Kesinlikle ezbere e, işlem yapmıyoruz. Yani bir problemde gördüğümüz sayıları hemen toplayıp çıkarıp çarpmıyoruz. Anladıktan sonra e, gerekli işlemleri yapıyoruz. Şimdi hemen e, sayfamıza bakalım. Çocuklar biz burada ne görüyoruz? Bir bahçe görüyoruz. Bahçede inekler görüyoruz ve kim var? Bir tane çiftçi var ya da bahçıvan gibi bir şey var burada, bir adam. Bu bahçıvan, bu bahçıvana birisi demiş ki, bahçıvan efendi, bahçıvan efendi senin ineklerinden birisi kaybolmuş. O da hemen koşmuş koşmuş gelmiş, merak etmiş ineklerinin kaç oldu, kaç tane olduğunu görmek için hemen bahçeye gelmiş. Sonra ineklerini saymaya başlamış. İneklerini saymış. Kaç tane inek var beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane inek varmış? beş tane inek varmış. Sonra bahçıvan kendi kendine demiş ki ya benim beş tane ineğim var. Acaba kaç tane ayakları olur toplamda? beş tane ineğim varsa toplam kaç ayakları olur diye sormuş kendi kendine. Sonra ayak sayılarını bulmayı düşünmüş. Sonra demiş ki ben bunların ayak sayısını bulayım. Kaç tane ayak varmış benim bahçemde? Sonra hemen düşünmüş. Sonra almış eline kalemi. Demiş ki bu ineğin kaç tane ayağı var? Dört tane. Bunun kaç tane var? Bunun da dört tane var. Bu ineğin de dört tane ayağı var. Bunun da dört ayağı var. Bunun da yani bütün ineklerin kaçar ayağı var? Dörder ayağı. Şimdi çocuklar kaç tane dördümüz oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Yani biz bunu çarpma işlemiyle nasıl çevireceğiz?
Çarpma işlemini nasıl çevireceğiz bu beş tane dördü? Diyeceğiz ki beş çarpı ya da beş tane dört. beş kere dört kaç yapar çocuklar? Düşünün bakayım. beş kere dördü şu şekilde bulabiliriz. Beşer beşer sayıp beş tane dört sayabiliriz. Bakın beş tane dört sayalım. beş, on, on beş, yirmi ya da dört tane beş sayalım. dört tane beş ya da beş tane dört. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. Bakın aynı çıktı. beş tane dört sayırsanız ya da dört tane beş sayırsanız cevap aynı çıkar. yirmi çıkar. Çocuklar biz bunun uzun yolunu yapmay- yapmayacağız artık. Çünkü uzun yolu yaparken nasıl yapıyorduk? beş tane dört, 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 dört ya da dört tane beş, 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 beş. Artık kısa yolunu yapacağız. Çünkü çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoluydu. Onun için öğrendik zaten. Hep uzun yoldan yapsaydık neden çarpma işlemini öğrenelim ki? Onun için çarpma işlemini artık ezberlememiz lazım herkesin. Çok önemli. Hemen buraları silelim, sonra sınıfımıza gidelim. Sınıfımız nasılmış? Sınıfımıza tekrardan bakalım. Evet çocuklar bakın sınıfımız yenilenmiş. Bu sınıfımız daha güzel bir sınıfa benziyor. Hatta burada bir tane çocuk da varmış. Bakın şurada. Kafası pek gözüküyor. E, tahtamız siyah tahta. Gayet yazılar güzel okunuyor. Telefonunuzda da okunacağını düşünüyorum. Çocuklar şimdi ne ders matematik konu çarpma işlemi tarihi var yukarıda. Şimdi diyor ki örnek. Şimdi örneğimize bakalım. Örneği kim okuyacak? Tamam, sen oku. Yani Musa okusun. Çocuklar siz videoyu durdurun. Kendiniz çözmeye çalışın soruyu. Kendiniz çözemezseniz devam ettirin. Çözdüğünüzde de videoyu devam ettirin. Doğru mu yanlış mı yaptığınızı kontrol edin. Ve soruyu da defterinize yazın çocuklar. Şimdi sorumuzu beraber okuyalım. Diyor ki iki A sınıfında yedi öğrenci var mıdır? Her öğrencinin dörder tane kalemi olduğuna göre sınıfta kaç tane kalem vardır? Şimdi çocuklar ne diyor? Diyor ki sınıfta kaç öğrenci varmış? yedi öğrenci varmış. Biz hemen yedi tane öğrenci biz hemen yedi tane öğrenci tahtaya çizelim hep beraber.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane öğrenci varmış. Sonra ne diyor? Bak çocuklar dikkatli okun. Diyor ki her öğrencinin dörder tane kalemi varmış. Bu, bunun dört, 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 hepsinin dört kalemi varmış. Şimdi her öğrenciye dörder tane kalem verelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. İşte çocuklar hepsine dörder tane kalem verdik. Gördüğünüz gibi bakın. dört, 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 dört. Şimdi dörtlerimizi yazalım sayı olarak, rakam olarak. Şimdi dört tane burada, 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 dört tane burada. Bakın çocuklar, dikkat ediniz, hepsi dört, dört. Kaç tane dördümüz oluşur? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bunu nasıl yazarız? yedi çarpı dört. Şimdi yedi kere dördü kim söyleyecek? Şimdi nasıl bulacağız? yedi tane dördü sayacağız. Bakın yedi tane dört. Dörder dörder sayacağız yedi tane. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Bakın çocuklar hemen cevabı bulduk. yirmi sekiz. Kaç tane kalem varmış toplam? yirmi sekiz tane kalem varmış. yirmi sekiz tane kalemimiz varmış. Eğer çocuklar bunları birer birer saysanız da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. O vaktimiz çok gider. O kadar zamanımız yok. Hepsini teker teker saysak belki üç dört dakikamızı alır. Hemen çarpma işlemini şu şekilde yapıyoruz. yedi kere dört yirmi sekiz. Cevabımız bitti yani. O kadar basit. Hemen tahtamızı silelim. Başka soruya geçelim. Siz de sorun, soruyu ve cevabını yazın. E, resimleri çizmenize gerek yok. Sadece soru yazın ve dört, dört, yedi tane dört yapın. Sonra yedi kere dört yirmi sekiz yazdıktan sonra diğer soruya geçiyoruz beraber. Evet, yeni sorumuz karşımızda. Diyor ki sınıfımızda yedi sıra var. Kaç sıra varmış? yedi sıra varmış. Her sırada iki öğrenci oturuyor. Bakın yedi sıra var. Her sırada iki öğrenci oturuyor. Buna göre sınıfımızda kaç öğrenci var diye soruyor.
Çocuklar siz videoyu durdurun. Yapmaya çalışın. Yapamazsanız siz de şekil çizebilirsiniz yani. Şekil çizerken çok güzel bir şekil çizmenize gerek yok. Yani böyle iki tane çöp adam çizersiniz. Bir sırada yedi tane sıra, her sıraya iki tane çocuk koyarsınız. Basit çocuk şekli. Sonra gerekli işlemleri yaparsınız. Ben e, şimdi tahtaya çözümünü beraber yapalım. Şimdi kaç tane sıramız vardı? yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın çocuklar kaç tane sıra var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Her sırada kaç tane çocuk var? Bak hepsinde iki tane var. Görüyor musunuz? Hepsinde iki tane olduğu için hepsine kaç, kaç tane yazacağız? iki yazacağız. iki yazdık. iki, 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 iki. Buraya iki yazdık. Şimdi çocuklar kaç tane ikimiz oluştu? Bunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman yedi çarpı iki. yedi kere iki kaç yapar? yedi tane ikişer ikişer sayacağız şimdi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dörtmüş çocuklar. on dört. Toplam kaç tane çocuk var? on dört. İsterseniz tek tek sayın. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Ama kısa yoldan yedi kere iki, on dört. Bu kadar basit. Evet çocuklar, bunu da anlattıktan sonra hemen tahtamızı silelim. Artık size kısa kısa videolar atacağım. Uzun uzun videolar atmayacağım. Bunu da sildik. Diğer sorumuza geçelim. Bakalım diğer sorumuzda nasıl nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor? He, evet. Bu son soru mu acaba? Evet, son soru çocuklar. Bu soruyu da dikkatlice dinleyelim. Sonra size attığım, sonra bu sorulardan sonra ben size soru atacağım. Ödev olarak siz o soruları kendi başınıza yapmaya çalışın. Olur mu çocuklar? Aferin size. Şimdi diyor ki günde sekiz saat çalışan bir işçi beş günde toplam kaç saat çalışır? Bakın günde kaç saat çalışıyormuş çocuklar? sekiz saat çalışıyormuş. Kaç gün çalışsın? beş gün. Şimdi şuraya yazalım. Hemen şuraya yazalım şu şekilde. Birinci gün, ikinci gün kaç gün çalışacakmış? beş gün çalışacakmış.
Üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün. Evet çocuklar, işçimiz beş gün çalışacakmış. Peki her gün kaç saat çalışıyormuş? Günde sekiz saat çalışıyormuş. Yani birinci gün sekiz saat, ikinci gün sekiz saat, üçüncü gün sekiz saat, dördüncü gün sekiz saat, beşinci gün sekiz saat. Bakın çocuklar, kaç tane sekizimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman nasıl yapacağız? beş tane sekiz. Kaç yapar o da? Şimdi sekiz tane beş sayacağız. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Cevap kırk. Yani bu işçilerimiz artık kaç saat çalışır toplam? Yani bir günde sekiz saat, beş günde kırk saat çalışır. Cevabımız kırk. Evet çocuklar, şimdi beraber dört soru çözdük. Bu soruları nasıl çözdüğümüzü biraz e, iyice dikkatlice dinleyin, e, dikkatlice bakın. Sonra size ben e, problem şeklinde sorular atacağım. Siz onu kendiniz yapmaya çalışın. Yaptıktan sonra da bana mesaj olarak atabilirsiniz. E, bu dersimiz kısa sürdü biliyorum. Çünkü artık kısa dersler anlatmak, e, atmak daha iyi. Çünkü hem sıkılmamanız için hem de dikkatinizi e, yoğunlaştır, yoğunlaştırmanız için kısa videolar atacağım size. E, bu dersimizi sonlandıracağız. Diğer derslerde görüşmek üzere çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Canlı derslerde tekrar görüşmek üzere.